Evet, merhabalar. Bu videomuzda hızlı bir şekilde 1'den 100'e kadar örneğin sayıları nasıl yazdırabiliriz ona bakacağız. Şimdi şöyle bir şey yapılabilir. Evet, ben 1 dedim. Enter'a bastım, 2 dedim, 3 dedim. Bu şekilde ne yapabiliriz? Sayılarımızı şöyle aşağı doğru ne yapabiliriz? Bakın çekebiliriz. Bu bir yöntem ama bakın uzun. Şimdi ben bunu siliyorum. Sadece şöyle bir şey yapacağız. Eşittir. Bakın sıralı. İngilizcesi sequence fonksiyonunu kullanıyorum. Sadece yapacağım şey buraya 100 demek. Parantezimi kapattım. Bakın enter'a bastığım anda 1'den 100'e kadar ne oldu? Bakın bütün sayılarım gelmiş oldu gördüğünüz gibi. Silebilirim. Başka bir şey deneyelim. Sıralı fonksiyonu örneğin 1000 dedim. Parantezi kapattım. Enter'ıma bastım. Bakın gördüğünüz gibi ne oldu? 1'den 1000'e kadar bütün sayılarımızı bu şekilde yazdırmış olduk. Bakın bu bir dizi fonksiyonu. Dolayısıyla buralarda aslında bir fonksiyon yok. Şimdi bu filter, sort fonksiyonu yani filtrele, sırala fonksiyonları, xlookup yani çapraz ara fonksiyonlarında da bu durum geçerlidir. Biz ne yapıyoruz? Aslında buralarda formül yoktur. Burada formül vardır. Bakın delete'e basarak direkt olarak ne yapabilirim? Bu şekilde fonksiyonumuzu silebiliriz. Evet. Aslında sık bir şekilde kullanabileceğimiz yöntemlerden bir tanesi sıralı fonksiyonu. Önümüzdeki videoda görüşmek dileğiyle.